Yani Cumhuriyet kurulduğundan beri yüzüncü yılındayız. yüz yıldır bu ülkede bir anayasa var. Çözülmüyor sorun. E ne yapalım biz bu sorunu demokratik düzlemde çözelim. E hadi çözün bakalım. Tabelanıza işte e, Demokrasi Partisi yazmakla, parti programınıza demokrasi programı yazmakla çözülmüyor işte bakın. E, bu kadar girişim var, bu kadar çaba var, sorun çözülmüyor. Demek ki sizin düşündüğünüz şekilde bu sorun çözülmeyecek. E hani Müslümandınız? Hani Allah'a ve peygamberine inanıyordunuz? İşte Allah diyor ben peygamberi sizin aranızda hakem olarak hakem olarak indirdim. Mesela şimdi bu sorunun tarafları var. İşte Kürtler var, Türkiye devleti var. Bazen parti düzleminde oluyor bu. Meclis var. Meclisin içinde bazı partiler var. Bunların içerisinden bir tanesi bile ben Müslüman değilim diyor mu? Yani en din düşmanı olan bile, çünkü bu yaşamış olduğumuz ülkede ben din düşmanıyım diyemezsiniz. Din düşmanı deseniz iki tane oy alamazsınız. Bilakis Yasin de okuyacaksınız, Allah da diyeceksiniz, peygamber de diyeceksiniz. Oy alacaksınız çünkü. Hepsi biz Müslümanız diyorlar. E hadi buyurun madem Müslümansınız.